Ben seni seviyorum ve sanırım toplum buna hazır. Umurumda bile olmaz nükleer denemeler. Bıraktım Nietzsche'yi Kant'ı kafam hiç karışık değil. Ruhum en güzel yaşında ve sen yeterince büyüksün. Kitaplarda tanıdığım tüm kadınlardan da güzelsin. Ben seni severim ve ikimiz de bundan yararlanırız. Şiirler demlerim, sana otlar yetiştiririm. Beşiktaş'ın maçı olur mesela. Diğer kanalda da senin sevdiğin dizi. Maç için öbür odaya geçmem. Seninle dizi izlerim. Ben seni severim ve Rabbim buna razı olur. Diyalektik dediğin zaten kanıtlanmamış bir varsayım. Kanıtlansa da fark etmez şu dakikadan sonra. Olsa olsa aşkımıza teorik gerekçe olur. Ben seni severim gülüm. Hadi bana iş çıkar. İşim, gücüm sen ol benim. Ben seninle çok güzelim.